Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Kenarlarına göre üçgenler. Kullanacağımız materyaller sayı çubukları. Gördüğünüz şekil bir dik üçgendir. Bir kenarı dik olan, yani 90 derece olan üçgene dik üçgen denir. Her üçgende sadece bir dik açı bulunabilir. Bu ise dar açılı üçgendir. Açıları 90 dereceden küçük olan tüm üçgenlere dar açılı üçgen denir. Bu ise geniş açılı üçgendir. 90 dereceden bir tane büyük açısı olan üçgene geniş açılı üçgen denir. 91 dereceli de olsa geniş açılıdır. 170 dereceli de olsa geniş açılı bir üçgendir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.